Oo Memati Bey. Ne gerek vardı teşrif etmenize? Telefona cevap verseydiniz yeterdi.
Usta hiç laf sokulacak halim yok. Canım burnumda. Başımızda öyle bir iş var ki.
Burnuna ne oldu senin?
Zaza kafa attı.
Zaza'yı mı öldürdün?
Daha değil.
O ne demek?
Bu işin sonunda ya o beni öldürecek ya ben onu.
Kimse kimseyi öldürmeyecek. Ne olduğunu anlat.
Pusat'la örgütçü arkadaşı Cevher'i almışlar. Öldüresiye dövüp bir çöplüğe atmışlar. Cevher bunları tokatlamıştı ya. Akılları sıra intikam almışlar. Bizimki de saf. Örgütçü sıkalım demiş, bu yok sıkmayalım demiş. Cevher komadan ne ara uyandıysa bunların isimlerini söylemiş. Zaza da durur mu? Haliyle baskını bana yaptı. Namussuzu öldürecektim ama bir taraftan da haksız değil. Hak haksız umurumda değil ya. Sana sormadan bir şey yapmak istemedim.
Cevher neredeymiş?
Hastanede. Usta bu iş kötü. Zaza laftan anlayacak adam değil. Bir akıllı laf dinleyen adamı vardı Cevher. Onu da bizim çocuklar hışır etmiş. Ölür mü yaşar mı belli değil. Ne yapacağız bilmiyorum.
Pusat nerede?
Benim evde. Çocuklar.